Of, burası neresi? Burası Poppy Playtime. Burası bir Poppy Playtime. Evet arkadaşlar, bugün gördüğünüz gibi Poppy Playtime 1 oynayacağız. Bakın bakın. FPS'ye bakın oğlum telefondan. Tamam hadi oynayalım. Burası <laughs> Burasını biliyorum. Ay. Ya böyle de değil. Tamam. Bu ne? Ne diyor ne oğlum? Bu izlesin. Ay oynasın. Sabah akşam uzandıktan sonra benim tipim şakası. Ne diyorsun oğlum? <laughs> Beyefendiyim ben. Kim alıyor orada? Koş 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 koş, kara geceler üzerime tekten. Tüplü. 5 milyon yıl önce bu yapılmıştır. O kadar sağlamdı ki yer. Kırılmaz, kafam kırıldı. Bu ne? Aldım bunu, biliyoruz bunu. Bak bak. Ne diyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar bir gün normal günde yürürken bir tane sandalye bana aşık olmuş, bana gidiyor. Gelme oğlum. Gelme. Aa. Aa, aldım. Bu ne oğlum? Kara geceler üzerime titen. Burada ben yaşarım ya. Abone like atmayı unutmayın. Unutmayın. Abi ne kadar bir santim? Ay kaç? Boyunuz kaç oğlum? Arkadaş arkası da dümdüz güzel. Abi boyunuz kaç? İşte gelmeyelim o boya. Kara geceler. Bu ne yazıyor? Bak burada yazıyor ki kara geceler üzerime titreyen birçok yine mi? Biliyorum abi. Aldık. Abi onu bana versene.
Oh la. Neyse. Gözüm kör oldu ya. La. Kapak nereye gitti am? Bakayım. Allah. Evet memur bey. Burada birisi vardı. Yok oldu. Bak geliyor birisi. Gelmiyor. Evet memur konuşmayı unuttum ya. Memur bey. Burada birisi vardı. Kayboldular oldu. Bunu alabiliyor musun? Burası açılır mı acaba? Geri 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 geri. Arkadaşlar olmuyor. Ne oluyor? Burayı biliyorum. <coughs> Şaka ya. Redmi 14 çok güzel. Poppy Playtime 1'i çok güzel yapmış bir renklendirmede. O da burada. Aha. Burada değil. Aha orada sıra. Kaç tane aldık biz? Bir. İki mi? İki tane almışız. Alalım şimdi. Bir, iki, üç. Üç tane aldık. Son bir tane kaldı. Onu da nereden bulacağız? Burada mı? Redmi 14 çok iyi oynatıyor şu an bunu. Baksana parlaklığına, güzelliğine. Şunun içinde mi? Evet arkadaşlar, ben bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, bulduk. Tamam. Parlaklıklar falan bayağı iyi. Oha. Açıl. Kapanıyor mu? Hayır.
Kara geceler 20'de. O baksanıza. Sürü çok parlıyor. Sanki kendimi fabrikanın kralı gibi hissediyorum. Allah. Oy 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 oy. Yolu aç. Kral baba geliyor. Ya yolu aç. Çok güzel parlaklığı. Ya bayılacağım. Allah. Gel. Ya diğer elim. Oo, gir buraya. Giremedik, giremedik, giremedik. Arkadaşlar benden bakarak da Poppy Playtime 1'i bitirebilirsiniz. Ben kaç kere oynadım Poppy Playtime 1'i. Hiç de korkmuyorum artık. Çıkmak istiyorum. Tövbe bismillah. Hadi biz koşarak gidelim. Koş koş. Hiç de korkmuyorum. Oğlum ya. Parçalar geliyor. Hoppa oy. Tamam. Buraya iki yapacağım ben. Bir istemiyorum. Bir de yapamıyorum ki. Bir ya ikinci elimi attım ben. Yani kırmızıyı attım. Hayır. Ya ne oluyor? Hop. Böyle yaptık mı? Evet. Hadi. Evet. Hadi. Hadi be. Hadi. Sonunda. Şimdi bekleyelim arkadaşlar. Arkadaşlar. Beklemek istemiyorsanız ben o zaman videoyu durdurayım. Durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an geliyor.
Geldi arkadaşlar. Hop. Aldık. Buraya geldik.
Sabun var.
Aa, ya. Bak bak bak. Evet. Evet. Sonsuza kadar gidiyor burası. Korkmayın. 3, 2, 1. Gerçek mi? Yap. Aynı bilgisayar gibi. Hop hop bak bak. Bakın arkadaşlar. Oğlum şunun tipine bak Allah. Hop. Gir gir gir. Gelemiyor zaten. Arkadaşlar korkmayın, buralarda gelemiyor. Bazı yerlerde bak burada bekliyor adam. Bak gidiyor işte burada. Orada zaten yok oluyor. Allah! Koş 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 koş. Koş oğlum. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin. İşim çıkmıştı, geldim arkadaşlar. Koş. Koş koş koş. Çare. Yana gir, yana gir, yana. Yana yana yana. Arkadaşlar bir tane bug biliyorum. Mobilde de oluyor. Az önce denedim, oldu. <laughs> Arkadaşlar yine bir işim çıktı. Geldim. Koş koş. Arkadaşlar burada istediğiniz kadar bekleyin. Hiç gelmeyecek çünkü burada sadece ses var korkutmak için. Acele etmeyin böyle yerlerde. Burası mıydı? Evet. Gel bak şimdi böyle yapıyoruz arkadaşlar. Eğilmeye gerek yok. Böyle tam buraya giriyorsunuz, yiyemiyor. Bak beni yiyemedi. <laughs> İbre tersine döndü. Koş koş koş. Bakın arkadaşlar. Kafaya bak oğlum ya. İbre tersine. Bak yok oluyor ama. Hemen bir gidelim. Dur kutuyu çekelim bir şöyle. Hadi. La. Ne oldu şimdi? Yok. Evet. Oğlum ya. Neyse biz de şuraya gittikten sonra bitirelim oyunu. <coughs> Ha? Heh. Arkadaşlar sessizlik çöktü, ona ben şaşırdım. Şuraya girmek istiyorum.
Ben ilk oynadığımda çok korkmuştum oyunda. <laughs> Herkes soruyor şunu. Poppy Playtime kaçta çıktı? A dur ya. Kaçta çıktı diyorum ya. Poppy Playtime kaçta şu an? 6 mı 5 mi? Biz de bunu açıyoruz. Allah. Ah elimiz.
You opened my case.
You have my case. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım çok sevmişsinizdir. Çok çok emek gösterdim kanalım için ve beni 100 abone yaptınız. Sizden çok razıyım. Tuttuğunuz altın olsun. Amin. Abone, like atmayı unutmayın. Böyle serilerin gelmesini istiyorsanız 5 like olsun. Poppy Playtime 2'yi de çekerim. Yarı yarı yani, çok uzun olduğundan dolayı, yani o kadar o şeyinde olduğundan dolayı. Bir bu Poppy Playtime 2 serinin gelmesini istiyorsanız 5 like yapın ve bir tanecik abone alayım lütfen. Lütfen yerim bak sizi. Hadi güle güle, kendinize iyi bakın.